Arkadaşlar ben arkadaşlarımla ben Berk arkadaşlarımla YouTube kanalı açtık. Şimdi e, rampa atacağız. E, arkadaşlarımın isimlerini söyleyeyim. Evet arkadaşlar. E, evet arkadaşlar bu Ali, bu da Berkay. Ben de Berk. Şimdi e, rampa atlayacağımız bir rampa var. Oraya gideceğiz. O rampa var. Oraya gideceğiz. Gidesiye kadar videoyu durduruyorum. E, çünkü rampa birazcık uzakta, bir sitenin içindeyiz. Sitenin içinde de rampa sitenin dışında uzaklarda böyle yani vardır beş yüz metre. Biz oraya hemen gidip geliyoruz. Orada başlatıyorum videoyu. Hadi görüşürüz. Şöyle.
Evet arkadaşlar, Berk geliyor. Berk.
Evet arkadaşlar. Ali atlamaya gitti. Geliyor Ali. Ali geliyor. Oo. Sıra e, sıra Berkay'da. Berkay'a geçeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar bu arada Berkay, Berkay da atlamaya gitti. Videoların serisini arkadaşlar site birazcık kalabalık da düğün var. Konvoy falan yapıyorlar arka tarafta. Şimdi gel. Şimdi Berkay geliyor. Bu arada böyle videoların devamı için elli like gelirse devam atacağız. Berkay geliyor. Berkay. Evet arkadaşlar şimdi e, fren testi yapacağız.
Evet arkadaşlar, Berk. Berk sıfıra sıfır bir duruş ve sıra Berk.
Evet arkadaşlar Ali gitmeye Ali atlamaya gitti. Ondan sonra Berkay da fren testi. Evet Ali Ali uuu Ali kaydırdı. Ali durdu. Şimdi sıra Berkay'da. Evet arkadaşlar Ali'den sonra Berkay gitti. Berkay, Berkay. Hızlı gel. Berkay fren testi yapıyor. Berkay. Uuu bayağı uzakta durdu Berkay. Frenleri gayet iyi. Şimdi başka bir konumuza geçeceğiz. Biz konuyu düşünüp geliyoruz.
Başlattım.
Çekiyor beni şimdi, ben çok hızlı gelerek rampadan atlayacağım.
Evet, Berk geldi. Berk.
Arkadaşlar Berk düştü.
Kapat gözlerini, çaresizken beni görme.
Berk iyi misin?
Yalan sözlerini son defa yüzüme söyle.
Berk iyi misin?
Tanrı'dan sadece tek bir
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar video.
Şimdi bisikletten düştüğüm için bacaklarım falan çok hani o yüzden. Neyse videoyu bitirelim burada. Hadi görüşürüz. Videoların devamı için like istiyorum. Abone olun. Görüşürüz.